Tam telefonla konuşurken ha. Elden alayım mı? Kalamar, kalamar kapalı. Kalamar, kalamar. Çekiyor, çekiyor.
Al şunu al. Bırak şunu.
Gel.
Hadi.
Yavaş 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 yavaş.
Yavaş. Sağ ol Sinan abi. Hızır gibi yetiştin. Telefonla konuşurken geldim. Evet, bu da benim dördüncü palamut bu sezon. Sağ olsun kral yine yetişti, görevini yaptı. Kral Sinan abi. Dördüncü palamutumuz geldi. Takım kralı da burada. Yine başrolde kral ama.
Nerede bu sardalyalar?
Yani takım senden olabilir ama kral yine başrolde içinde.
Ya hayırlı olsun.
Evet.
Palamut, palamut mu? Değil mi?
Evet. Bunlar da toplam 17 tane çinekop, bir tane palamutumuz var. Herkese kolay gelsin, rast gelsin. Bugün ikinci palamut benim, bu sezon dördüncü palamut.